Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız ve şimdi karakterler. Her Edgar'ından Colt'una, Stu'suna, El Primo'suna, Dyna'sına, Daryl. Evet ve bakın böyle karakterler var. 24 karakter var. Yani ben bunların çok iyi olmadığını düşünüyorum. Frank, Buzz var. İşte benim en çok beğendiğim ama Edgar. Edgar Reis'i maxladık bir de. Ve şimdi bu arada ilk uzun videom. Hep shorts al. Hep shorts çekiyorduk. Bu seferlik de uzun video atayım dedim. Ve şimdi Edgar'la şeye giriyoruz. Bak ilk videodan da şey yaparsam neydi lan? Kazanırsam ve birinci olursam çok iyi olur ha. Gelişeceğiz ya reis. Martin. Bak bir tane daha Edgar var ha. Hatta tehlikeli, hatta tehlikeli. İlk önce hemen kutu kasıyoruz. Oğlum kutunun benden niye çok canı var lan? Öl lan pis kutu. Sen de öl lan pis kutu. Sen de öl lan pis kedi. Aa, niye öyle etti o? 6 kupa kaybettik. Neyse tamam. Bir şey bozmaya gerek yok. Normalde arkadaşlar bakın videoda olmasam ben 10 kere üst üste kazanırdım bakın. Yani inanmayanlar olabilir ama bir kere 6 kere Poco ile üst üste birinci oldum. Nasıl yaptığımı bilmiyorum.
I could do this if I wanted to.
Aa, bu şimdi bizi fırlatır değil mi? Aa, Sandy geliyor. Sandy. Sandy miydi lan bunun adı? Bayağı zamandır da oynamıyorum oyunu. Sandy'dir işte. Sandy. Efsanevi bir karakter ama. Allah! Arkadaşlar abonelere abanın. Çünkü bana bir güç verin oğlum. Başka bir karakter oynayacağız hemen. Tam moral bozmaya gerek yok. Frank'le oynayacağım bir. Niye etti o ya? Oğlum Edgar'la oynadığımda birinci olurdum aslında.
Ha, Rosa'ya bakın şimdi. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allahu Ekber. Bu kim lan? Lara sana hayırdır? Gel lan şimdi. Oğlum çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Şimdi buradan da çıkar. Aa, Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Tamam tamam. Oğlum bana mı oynuyorsunuz siz ya? Aga be. Gelin lan şimdi. <laughs> Bak. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum abi. Bakın böyle kötü oynadığıma bakmayın. Boya savaşı. Ha, bakın arkadaşlar bu oyun güzeldi. Bak bu oyun güzeldi. Bakın böyle kötü oynadığıma bakmayın, aslında iyi oynuyordum. Ama işte şey yaptım. Abi takımlıymış. Ben bunu arkadaşımla teke tek oynamıştım.
I could do this if I wanted to.
Gel lan buraya. Aa, gel lan buraya, gel lan buraya, gel lan buraya. Ver lan şunu. Şimdi yuvarlıyorum arkalar. Şu anda yuvarlıyorum. Yuvarlanıyor, yuvarlanıyor. Golt'u öldürsen.
Don't be salty.
Of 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 of. Of. Aa. Tamam, şu anda öndeyiz. Şu anda yeniyoruz onları, ele geçirdik. Gel lan buraya. Oğlum bak ultim var, ayık ol ha. Bak ayık ol, ultim var. Abicim bak şimdi ben onların kellesine atlayacağım. Hiç sıkıntı değil birader. Oğlum şuraya topu yuvarlasan. Edi, Edi, Edi kim lan? Edi diye isim mi oldu? O kesin bir lakaptır. Edi, Edi buraya getir Edi. Ben senin... Edi koş lan. Koş koca olan. Bizim var.
Of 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 şunları. <laughs> Aldık işte abi. Bakın ben alırım dediğimde alırım. Şuna bak, 8 leş. Ama 3 kere de ölmüşüm.
This is so lame.
Bu savaşı iyi bu şeymiş. Ben de şimdi Colt'la deneyeceğim. Colt kralı da bir maxlayalım. Bunda amaç CR Goat ters.
Watch out, here I come.
Bari öleceksem de şunu fırlatayım da öyle. Oğlum pas mı atıyorsunuz lan siz? Abi adamlar Arda Güler gibi oynuyor. Aga Türkiye maçında değilsiniz, sakin olun. Oğlum adamlar paslaşıyorlar. Reis sen kime artistlik yapıyorsunuz lan siz? Adam dedi ki ben ölüyorsam seni de öldürürüm. Ultim var ha, ultiyi şimdi kullanırım. Hadi top boşta, hadi. Geldim lan. Pisicik. Tamamdır. Bu Byron biraz sıkıntı ya. Hadi lan, hadi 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 hadi. Oo kazandık net. Net artı 101. Zafer. Aa oğlum ben iyi oyun. Adam 10 leş almış. Bu pisicik de hiçbir şey yapamamış. Yani yine klasik pisocuk. Bunu alalım Max'ımız için. Ronaldo sağ, Messi sol, Ronaldo sağ, Messi'ne tüküreyim.
Şey yapmıyorum.
Evet ve şimdi tekrardan oyuncu aratılıyor. Oyuncu, oyuncu, oyuncu. Oyuncu aratılıyor. Bulunan oyuncular 6'da 6. Oğlum burası değişmiş lan, ben hiç bilmiyordum. Brawl Stars'a 2-3 senedir girmiyorum, onun da sebebi mega kutular. Oğlum Supercell, ben seni şimdi döverim ha. Supercell sen niye mega kutuları oyundan kaldırdın? Bak döverim ha seni oğlum. Bak.
Evet ve şimdi evet 66'yız. Aga 67'yiz. Zonguldaklıyız. O ayısını attın Nita abicik.
Eymen Melisa'da mı oynuyor?
Yine öldük ya. Abi yine öldük oğlum, şuraları niye? Şimdi bak oğlum, bana odaklanıyor herkes ya. Herkes özellikle bana odaklanıyor. O ultisini atınca. Gel la buraya şimdi. O Frank'ten ulti gelmemesi lazımdı. Ha, gel lan buraya. Oğlum bizim mekanımıza sızmış adamlar gizli gizli. Oğlum. Oh Allah. Allah. Gel lan buraya. Bak çok kötü, çok kötü. Oğlum bir oyun oynayacağız diye burnumuzdan getirdiler lan. Ve şimdi evet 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 evet. Of of of. Oğlum o nasıl ayı lan? O nasıl şey yapmak? Aa ve bak. İlk önce kendi ülkemizi bir temizleyek ya. Bu ne, her yer kırmızı. Biz yeşiliz oğlum, yeşiliz. Evet, ha, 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 tamam, şu Frank gelirse anamız küfür et. Evet, bakın şimdi. Öleceksek de şöyle ölelim abicim. Son anda, son anda. Aa oğlum ben niye oradan hemen çıktım? Samet sol, Samet sol. Can Demir bu işe yaramıyor ya. Evet arkadaşlar, videomuz asıyor. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.